Merhaba, NeAlaka? Kanalına tekrar hoş geldin. Eğer sen de telefonunla sadece sosyal medyada zaman geçirmekten sıkıldıysan ya da cebindeki Android cihazın aslında bir bilgisayar olabileceğine inanmak istiyorsan doğru yerdesin. Bugünkü videoda Android telefonunu nasıl bilgisayara dönüştürebileceğini adım adım ve en eğlenceli şekilde anlatacağım. Video boyunca hem ciddi ciddi bilgi vereceğiz hem de araya ufak şakalar serpiştireceğim çünkü biliyorsun işin ucunda biraz eğlenmek de var. Bu arada videoya başlamadan önce abone olmayı unutma. Çünkü burada her hafta NeAlaka dediğin konuları konuşuyoruz. Şimdi şöyle düşün. Evde oturuyorsun, birden çalışman lazım ya da acil bir sunum hazırlayacaksın. Ama ne bilgisayar var ne de tablet. O sırada aklına geliyor. Ya benim cebimde koca bir Android telefon var, bununla bir şeyler yapamaz mıyım? Evet, yapabilirsin. Hem de öyle böyle değil. Bildiğin masaüstü deneyimi yaşayabilirsin. Artık cebinden laptop çıkarmak zorunda kalmazsın. Hadi gel, bakalım bu iş nasıl oluyormuş. İlk yöntem, telefonu H D M I ile bağla. Canlı ekran gösteriminde siyah bir ekran üstünde beyaz harflerle telefonu H D M I, H D M I ile bağla yazıyor. Şimdi bu yöntem en klasik ve en garantili yol. Bir Android telefonun varsa ve elinde de bir H D M I kablosuyla U S B C to H D M I adaptörü varsa olay çok basit. Telefonunu bu adaptörle televizyona ya da monitöre bağlıyorsun. Zaten çoğu Android cihazda ekran yansıtma veya H D M I çıkışı desteği var. Bağladıktan sonra ekranın büyük bir versiyonunu anında karşında görüyorsun. Tabii şunu da söylemek lazım. Telefonda ne varsa aynen ekrana yansıyor. WhatsApp mesajların, Instagram bildirimlerin. Yani patronun önünde gizli gizli mesajlaşmak istersen ekranın ortasında anne, akşam eve ekmek al bildirimi çıkabilir. Dikkat et. Ama güzel yanı şu. YouTube aç, Netflix aç, sunum hazırla, Word hazırla, Word dosyası düzenle. Hepsini kocaman ekranda yapabiliyorsun. Hatta Bluetooth klavye ve mouse bağlarsan tam bir bilgisayar deneyimi. Şöyle düşün, telefonunu çalışıyormuş gibi gösterip aslında Netflix'te dizi izleyebilirsin. Ben dosyaları inceliyorum derken bir yandan Stranger Things izlemek. İşte teknoloji bunun için var. İkinci yöntem, Samsung DeX ile masaüstü deneyimi. Canlı ekran tekrar siyah, üstünde beyaz harflerle Samsung DeX ile masaüstü deneyimi yazıyor. Şimdi eğer bir Samsung Galaxy telefonun varsa sana güzel bir haberim var. Samsung DeX diye bir özellik var ve bu telefonunu tam anlamıyla bilgisayar gibi kullanmanı sağlıyor. Nasıl mı? Telefonunu H D M I kablosuyla ya da kablosuz olarak uyumlu bir ekrana bağladığında bir anda karşına Windows'a benzeyen bir masaüstü arayüzü geliyor.
Alt kısımda bir başlat menüsü, sağda saat, solda uygulama kısa yolları, bildiğin bilgisayar. Burada PowerPoint sunumu hazırlayabiliyorsun, Word dosyası açabiliyorsun, P D F okuyabiliyorsun. Hatta çoklu pencere desteği var. Bir yanda YouTube'dan müzik dinlerken diğer yanda Excel dosyası aç. Bir de komik tarafı var. Ofiste herkes laptopunu açar açmaz şarj ararken sen şarjım zaten telefonumda diyerek havalı havalı masaya oturabilirsin. Klavye ve mouse işini de unutmadık. Bluetooth, klavye mouse bağlayabilirsin. Hatta telefonunu trackpad gibi de kullanabilirsin. Laptopun touchpad'i bozuldu derdine son. Samsung DeX'in bir başka güzel yanı da telefonunun ana ekranına hiç dokunmadan tamamen masaüstü modunda kullanman. Yani telefondaki özel mesajların, bildirimlerin ekrana sızmıyor. Patronun arkandan baksa bile ben işimi yapıyorum diyebilirsin. Tabii gerçek iş mi yapıyorsun yoksa P U B G mi oynuyorsun, orası sana kalmış. Üçüncü yöntem, kablosuz ekran yansıtma. Siyah ekranda beyaz harflerle kablosuz ekran yansıtma yazıyor. Şimdi diyelim ki H D M I kablosu yok, adaptör yok, Samsung DeX destekli bir telefonun da yok. Hemen panik yapma. Çünkü günümüzün teknolojisiyle kablosuz ekran yansıtmak da mümkün. Telefonunun ayarlarına giriyorsun. Bağlantılar ya da cihaz bağlantısı kısmına geliyorsun. Orada kablosuz ekran, Smart View veya Cast gibi seçenekler var. Ekran yansıtmayı seçiyorsun. Televizyonun ya da bilgisayarın bu özelliği destekliyorsa anında bağlanıyorsun. Hatta bazı uygulamalar sayesinde bilgisayarına Chrome tarayıcıda Google Cast ile de yansıtabilirsin. Tabii burada da bir uyarı. Kablosuz bağlantı biraz gecikmeli olabilir. O yüzden oyun oynayacaksan H D M I daha iyi. Ama film izlemek, sunum yapmak ya da internette gezinmek için mükemmel. Düşünsene, evde kardeşin televizyon kumandasını kapmış, sen de hemen telefonunla ekrana bağlanıp YouTube açıyorsun. Kumanda sende kalsın, ekran bende, e, diyebilirsin. Ayrıca bazı akıllı televizyonlarda doğrudan uygulama desteği de var. Samsung Smart T V, L G WebOS gibi televizyonlarda telefonun ekranını kolayca yansıtabilirsin. Hatta ofiste toplantı yaparken benim bilgisayarım yok demek yok. Telefonunu bağla, sunumunu yap, havanı at. Alternatif yöntemler, uygulamalar ve uzaktan masaüstü. Tabii sadece fiziksel bağlantılarla sınırlı değiliz. Google Play Store'da Sentio Desktop, Lena Desktop U I gibi uygulamalar var. Bunlar telefonunun arayüzünü masaüstü gibi değiştirebiliyor. Belki tam anlamıyla bilgisayar gibi olmaz ama dosyalarını düzenleyebilir, klasörler oluşturabilir, çoklu pencere açabilirsin. Bir de uzaktan masaüstü uygulamaları var. Mesela telefondan bilgisayarına bağlanıp bilgisayarını uzaktan yönetebilirsin. Google Remote Desktop veya Microsoft Remote Desktop'la iş bilgisayarına erişmek mümkün. Yani bilgisayarım evde kaldı bahanesi tamamen tarih oluyor. Ve en güzeli bu uygulamaların birçoğu ücretsiz.
Yani cebinden laptop çıkarmakla uğraşmak yok. Cebindeki telefonu bilgisayar yapmak var. Teknoloji candır. Peki klavye ve mouse nasıl bağlanır? Şimdi telefonunu ekrana yansıttın diyelim. Ama dokunmatik ekrandan Word dosyası yazmak işkence gibi geliyor. Haklısın. Bluetooth klavye ve mouse kullanabilirsin. Android cihazlarının büyük bir kısmı Bluetooth klavye ve mouse'u sorunsuz tanıyor. Bağlanıyorsun, hop yazmaya başlıyorsun. Eğer eski tip bir kablolu klavyen varsa O T G On The Go adaptörüyle onu da bağlayabilirsin. Yani benim elimde ne varsa onu kullanırım diyorsan teknoloji seni yarı yolda bırakmıyor. Bunu bir de şöyle düşün. Toplu taşımada elinde telefon ve katlanır bir klavye. Garip bakışlara hazır ol ama işini bitiren sensin. Onlar sadece bakıyor. Performans ve uyum sorunları. Tabii her şey güllük gülistanlık değil. Android telefonunun işlemcisi ne kadar güçlüyse bu deneyim de o kadar akıcı oluyor. Eski bir telefonla DeX açmaya çalışırsan bilgisayar yerine bekleme ekranı izleyebilirsin. Bir de bazı uygulamalar masaüstü modunda tam uyumlu çalışmayabilir. Mesela bazı oyunlar ya da ofis uygulamaları büyük ekrana uyum sağlamayabiliyor. Ama çoğu popüler uygulama sorunsuz çalışıyor. Ayrıca internet bağlantın iyi olursa kablosuz yansıtma daha akıcı olur. Wi-Fi çekmiyor diye dert etme. Modemle aranı çok açma. Peki bu yöntemler kimler için uygun? Evde ikinci bir bilgisayara gerek duymayanlar. Ofiste sunum yapmak isteyenler. Okulda projelerini göstermek isteyen öğrenciler. Seyahatte laptop taşımak istemeyenler. Çalışıyormuş gibi görünmek isteyen ama aslında dizi izleyenler. Yani hemen hemen herkes. Güvenlik ve gizlilik. Bir de ufak bir uyarı. Ortak alanlarda ekran yansıtıyorsan özel mesajların, bildirimlerin ekrana düşebilir. O yüzden bildirimleri gizle özelliğini kullanmayı unutma. Patronun ya da annen akşam eve gel mesajı attıysa tüm toplantı salonu öğrenmesin. Bölüm özeti. Sonuç olarak Android telefonun aslında bir bilgisayar kadar güçlü ve çok yönlü. Birkaç basit aparat ve ayarla telefonunu kocaman bir monitöre, televizyona ya da bilgisayara dönüştürebilirsin. Hem H D M I kablosuyla hem de kablosuz olarak ekranını yansıtabilir, Samsung DeX gibi özelliklerle masaüstü deneyimine geçebilirsin. Klavye ve mouse bağlamayı unutma. Çünkü dokunmatik ekranla roman yazılmaz. Artık cebinden laptop çıkarmak zorunda kalmazsın. Bir sunum mu hazırlayacaksın? Telefonun yeter. Evde dizi mi izlemek istiyorsun? Büyük ekran seni bekliyor. Ve tabii ki çalışıyormuş gibi görünüp aslında Netflix'te gezmek için teknolojinin nimetlerinden sonuna kadar yararlanabilirsin. Eğer bu videodan faydalandıysan NeAlaka kanalına abone olmayı unutma.
Videoyu beğen, yorumda hangi yöntemi kullandığını ya da yaşadığın komik bir ekran yansıtma anını bizimle paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknolojiyle kal, eğlenmeyi unutma. NeAlaka? Kanalı burada. Hoşça kal.